Herkese merhaba. Bu videoda Excel 2016'da özel liste yani custom list oluşturmayı göreceğiz. Özel liste nedir? Herhangi bir hücreye pazartesi yazın. Daha sonra sağa ya da aşağıya doğru çekin. Mesela ben sağa doğru çekeceğim. Şu şekilde bakın, cumartesi pazara kadar geldik. Gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde günlerimiz buraya geldi. Aynı şey arkadaşlar. Yine Ocak yazdığımız zaman bakın bunu da aşağı doğru tutup çekelim. Ocak, Şubat diye işte Aralık ayına kadar aşağı doğru çektik bunu. Bunun sebebi bu ayların özel liste biçiminde Excel'de tutuluyor olmasıdır. Yine aynı şekilde pazartesiden pazara kadar bunları yazabilmemiz Excel'in liste özelliği, daha doğrusu özel liste özelliği sayesinde mümkün. Bu alanı bir silelim. Biz de kendimize uygun olan özel listeleri oluşturabiliriz. Özel listeleri oluşturabilmek için dosya sekmesinden seçeneklere tıkladık. Daha sonra buradaki gelişmiş sekmesine tıklıyoruz. Yan taraftaki barı aşağı doğru çektiğimizde sıralamalarda ve dolgu sıralarında kullanmak için listeler oluşturun kısmındaki özel listeleri düzenleye tıklıyoruz ve karşımıza özel listeler penceresi çıkıyor. Burada hazır oluşturulmuş gördüğünüz gibi listelerimiz mevcut. Biz de kendimiz belli bir liste oluşturmak isteyebiliriz. Ki benim önerim en çok kullandığınız şeyleri burada liste olarak hazırlamanızdır. Şimdi bakın Enter tuşuna basıyorum ama etki etmiyor. Biz de ne yapacağız arkadaşlar? Araya şöyle bir virgül bırakıp arasını açacağız. Space tuşuyla satış, fiyat, adet, toplam gibi bir sıralı listeyi, özel listeyi oluşturacağız. Buna tamam dediğimizde artık özel listemiz hazır. Bir tablo oluşturacağımızı düşünelim. Bakın buraya satış yazdım. S'sini de büyük yapalım şöyle.
Bakın kenara doğru çektiğimde, yana doğru çektiğimde fiyat, bir kere daha çektim adet ve bir kere daha çektim toplam şeklinde buraya liste verilerimiz gelmiş oldu. Siz tabi daha değişik ve en çok kullandığınız sözlerle, sözcüklerle, cümlelerle ya da bunları zenginleştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.